İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok, mahalle buluşmaları kapsamında Karadeniz Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Mahalle sakinlerinin isteklerini tek tek dinleyen Başkan Tok, vatandaşlara İlkadım Belediyesi tarafından hayata geçirilen ve geçirilecek olan projelerle ilgili detaylı bilgi verdi. İlkadım'da acil ihtiyaç haline gelen yürüyüş yolu ve dinlenme alanları sorununa çözüm ürettiklerini söyleyen Başkan Tok, Derebahçe Mahallesi Mert Irmağı kenarında bulunan alanda İlkadım'da yakışır bir yürüyüş yolu ve dinlenme alanları yapıyoruz. Yaşam Parkuru adını verdiğimiz koşu yolu çevre düzenleme çalışmaları kapsamında spor alanları, bisiklet ve yürüyüş yolları, dinlenme alanları, yöresel ürün satış merkezleri yapılacak ve güzergah lalelerle bezenecek diye konuştu. Engellilerin de rahatlıkla kullanabileceği bir kafeyi içinde barındıran özel bir yürüyüş yolunu ilerleyen günlerde hayata geçireceklerini söyleyen İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok, İlkadımlı vatandaşlarımızın acil olarak araç trafiğinden uzak bir özel bir yürüyüş yoluna ihtiyacı vardı. Bizler de geliştirdiğimiz proje sonunda da önceden Derebahçe Mahallemizde Mert Irmağı kenarında bulunan yürüyüş yolunu mükemmel bir yürüyüş yolu haline getiriyoruz dedi.